Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Mid'de kara hasatlı Zoe oynuyoruz.
Ay canım benim.
Karşımızda Syndra var. Syndra biraz kıl bir matchup arkadaşlar ama zor bir matchup olduğunu düşünmüyorum. Yani gank alacağız, gank vereceğiz. Hop bir hoppa da E atacağız falan. Ya bir şekilde hallederiz gibime geliyor ama bir kill verdikten sonra Syndra o mana itemini hani sizden önce alırsa falan o zaman biraz sıkıntı çıkabiliyor.
Kardeşim helikopter.
Dur yerinde ya. Al dans edelim o zaman.
Pat pat. Yat yere dedi
Aha. Yok mu bir red'i çalmam? Şuradan Q atarak. Acaba. Dur kanka sen nereye gidiyorsun? Alo.
Pat pat.
Tamam gir artık gir. Red'i de gelmiş ki ağlak bari. La hable ya. Oğlum <laughs> çalacaktım deli herif niye geldin? Adam yardım da etmedi. Zor. Tamam neyse. Ben 2 milyon kaçırdım bu hikayede. Diana geç orman dönecek. Hop yedik onu. Gel. Elektrik mi patlatacaksın? Gel. İstediğin kadar patlat ya kardeş. Benim kara hasatım daha kalındır yalnız onu söyleyeyim de. Ha, oyun başı olmasa bile. Kara hasatım kalındır yani. Onu bir ayıktırayım sana. Ha, onu yemem. Belki de yiyebilirim yani kafama göre. Canım ne isterse. Bak seriden dürttü herif bizi. Ne olduğunu bile anlamadık. Uf puf derken böyle tatlı görünüyor ya bir de skill'leri çok korkunç değil. Adam bizi kıvama getirdi. Şimdi elektrik veri de dönmüştür. Şu an tüm full kombosunu yesem, tutuştur yesem kafama ölebilirim. Öldüm yani. Bak gördün mü? Vuramadım bir de. Stun'ı da çok geç attı. Hop yemedim. Çok güzel. Hiç sıkıntı yok ama peksimetlerim var. Musibeti bastım. Yani bir peksimet, bir iki peksimet daha gelecek. Bunlar lane'de hayatımızı kurtarıyor. Tamam. Bu adam muhtemelen büyü direnci girdi şeyden. O kadar az vurmaması gerekiyordu. Gerekiyordu. Tamam. Bak bak rahat durmuyor. Eyvah. Bas bas her şeyi bas her şeyi bas. Hayır. Ya bu herifin stun'ını yemeyeceksin işte abi. Bir de hemen atmıyor lavuk stun'ı. Çok bekletiyor. Son ana bırakıyor. Gel. Gel kanka gel. Yemedim mi cidden? Neyse red buff'ı var. Hecarim'in sıkıntı yok. Eyvallah kankam. Eyvallah eyvallah. Hemen şurayı seriden pushluyorum. Bir tek yardımı aldık yani. Yalan yok arkadaşlar. Aha geldim.
Geldim kanka. Al sen onu. Helal. Ejder'de mi la bunlar? Oo. Hop ya, yemem. Çok iyi. Çok güzel. İlaç, ilaç bu. Bu kill var ya, ilaç. Takım bizde iç bölünme başladı. İç savaş başladı. Mentali korumamız lazım arkadaşlar. Mental olmadan hiçbir şey olmaz. Öldü mü? Öldü. Harika. Harika harika. Tutuşturum var bu arada. Sen öldün kanka. Sen öldün kankacığım. Bu çocuğun oyunu bitti bu arada. Ah. Bu çocuk yine öldü. <laughs> Geldiği gibi öldü ya. Ama minyonların XP'nin yarısını almış oldu. O biraz sıkıntı yani. Bu benim böyle şeyler keyfimi kaçırıyor arkadaşlar. Bu arada karşı jungle kim ya? Ben bayağı pushluyorum ediyorum. Hiç gelen yok. Şöyle bir tane vurayım, base'i koyayım şurada. Karşı jungle gelirse de tanışmış oluruz.
Selamun aleyküm beyler.
Eyvah eyvah. Cidden flash mı attın ya? Öldü. Öldüm kanka. Sen de öldün kanka. Bu ne şimdi? Ne? Amaç ne?
Adam öldü.
Çıktım. Çıktım. Hiç sıkıntı yok. Eyvah. Hadi yallah. Şöyle bir hareket yaptım. Double buff'ıma güvenerek. Ah! Tamam, süper. Harika. Allah, o neydi? <laughs> Hayır. Yapma be. Belki dedim, belki hasar yetmez.
Tamam. Ah be. Tamam, buna verdim bunu. La yavaşla. Abo. Tutuştur bitmeden kesecektik onu kanka. Adam yarıyor bu arada. Jhin sen ne yapıyorsun kanka ya? Zhonya'sı yok değil mi? Allah gani gani rahmet eylesin. Tamam. Tamam, öldü bu. Dilenme kanka ya.
Eşhedü en la.
Bu ne şimdi? Peki şuradan Nami'ye bir... Ah be. Devam etmedi. Tamam. Ay. Verdim tutuşturu kafasına. Eyvah eyvah. Öldü. Şuradan eski dostum Syndra'ya da merhaba merhaba. Hayır.
Zor.
Neyse, bu da böyle bir maçtı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olursan çok sevinirim. Tek atmalı ve tek yemeli Zoe videolarının devamı gelecek.
Uyku saati.